Oğlum bu ne lan? Niye çalışmıyor?
Roket nerede?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraberiz. Kanka kardeşini yanından alır mısın? Ve bir adam geldi oyuna lan.
Ha, adam geldi kanka.
Gitti sonra za. Bugün Toygar'la beraber Horror Battle oynayacağız. Çok kasıyor. Neden kasıyor derseniz mikrofon yüzünden.
Hayvandan beter kaçıyor. Ya neredesin lan?
Oğlum ben kalenin önündeyim.
Ben de geliyorum ama lagdan gidemiyorum ki. Aa, kolunu çarptım.
Allah belanı. Ezik silendir.
Diyorum.
Kanka silendir, ben de bana bir headshot atsana. Kanka reset. Kanka reset var mı sende bir?
Ha?
Kanka 2 ve 3'te atak falan filan var mı?
Reset var sadece. Bir de Meet Pro ne?
Belki tekrar ya.
Nasıl bir dakika? Ben geçen yıl.
Ben reset atacağım.
Nerede geldi?
Kanka benim canım sıkıldı. Ben başka bir karaktere gideceğim. Reset at. Kanka sen kalenin oraya git.
Kanka bir dakika kendime görseydin.
Kanka sen kalenin oraya git.
Kalenin merdiveninin oraya doğru.
Kanka ben hangi karakteri seçeyim? Scream'i seçmeyeceğim zaten. Justin Bieber kötü. Kendim olmak ne güzel.
Kanka Justin Bieber'ı seçme zaten.
Zombi olmam. Justin Bieber güzel, çirkinliğiyle öldürüyor. Jeff the Killer.
Ben çirkin değilim.
Aa! Aa, Assassin! Assassin.
Bir dakika dur, Berke çıktı, onu arayacağım.
Oh yeah. Cicin cicin cicin.
Ama şimdi videoda olmuş.
Cicin cicin cicin. Cicin cicin cicin.
Ana dur lan, Berke'nin interneti
Gençler görüyorsunuz şu anda, siz de gördüğünüz gibi Toygar önümüzde.
gelir onun interneti.
Gençler bakın şimdi izleyin.
Ya senin
Gençler izleyin. Assassin Power Young.
Ay.
Young Young.
Bak Berke.
<laughs>
Oğlum. Yağız. <laughs>
Assassin'in gücü.
Ama kıyafetim nasıldı?
Çok çirkin. Ben Assassin'im oğlum.
Adam olacak. Ya şimdi ben sana asıl. Oğlum sen o silah.
Bak şunu seçmiş, şunu seçmiş.
Ay
Benim adım Assassin. Bana şekil yapma. Gençler hani mikrofonu patlattım, affedersiniz.
yıldız
Ben Assassin'im.
Ninja oldum ben.
Gel lan.
Bana neredesin?
Kılıcımız bu.
Bana buralarda ninja çocuk Toygar derler. Bu arada Yağız vereceksin değil mi kanka?
Bana da Assassin'im oğlum ben, var mı? Ben Assassin'im lan. Ağaca çıkıyorum oğlum ben.
Ağaca çıkıyorum lan, artistliğin ki bana yavşak. Tamam şimdi bitti. Allahu Akbar.
Küfür etme oğlum.
Allahu Ekber.
Gençler.
Allahu.
Bak erkek.
Neredesin lan?
Orada. Gençler.
Aa, Yağız benim kanalın linkini aşağıda vereceksin değil mi kanka?
Bilmiyorum ki, ben link vermeyi bilmem oğlum.
Aha.
Hayır. Şey ne?
Vaa!
Allah!
Assassin'in gücünü göreceksiniz arkadaşlar.
Allah! Dur lan mouse şey nerede?
Oo. Du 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 du. Kaçıyor. Aldım. Assassin bu. Yes. Arkadaşlar bu arada sağ üstte canım var.
Bak ben şimdi Superman olacağım.
Superman'le bile Assassin'i yenemezsin. Çünkü Assassin uçma gücü var.
Abi bak bak. Batman'in var.
Assassin'in süper zıplaması var.
Batman'in de arabası var.
Batman'in arabasına dıt.
Uçabiliyor. Uçabiliyor.
Ben ağaca çıkayım.
İyi ben çok güzel.
Oo!
Ama böyle yap.
Oğlum Assassin ağaca çıkıyor.
Göz kıyafetim şekilde.
Bak.
Gel lan buraya.
O ben sana lazer falan mıydı? Neydi o?
Aa, benim adım Assassin.
Lazer. Yüz bu arada senin kaç abonen oldu kanka?
Benim mi? Bilmiyorum. Büyük ihtimal birdir.
Bak
Aha!
gelince
Orada mavi bir adam gördüm ben.
at bir kıyafetim.
Batman gibi miydi?
Orada siyahlı grili bir adam gördüm ben.
Anam neredesin?
Ağaçlardan geliyordum.
Konuşma lan beni adam gibi nerede olduğunu söyle.
<laughs>
Arkadan gelirsen vallahi konuşmam daha. Ana lan. Çok yakışıklı. Yağız nereden gördün lan beni? Yağız arkamdan geliyorsun değil mi kanka?
Hayır kanka. Çok uzaktayım.
Kanka senin bilgisayar kasıyor mu? Ay arkamdan gelirsen.
Yok lan azıcık. Kanka sen neredesin? Ben şu kalenin önündeyim şu anda.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Oğlum bir şey söyle, ben şuradayım buradayım diye bir şey söyle daha.
Nerede olduğumu bilsem söyleyeceğim.
Oğlum yanında ne var?
Ağaç. <laughs> Yağız.
Ne var?
Nerede?
Yağız kanka sen bir gösterme seni. Aha ileride göl var. Kayboldum.
Taştan mı görmüyor?
İleride göl var.
Yanları taş olan mı?
Aha. Bir dakika ben kayboldum. Yağız senin bilgisayar güzel mi? İyi iş görüyor mu?
Kanka benimki 7 işlemcili. Neresi kötü? Göle doğru gelsene sen bir.
Allah elimi ağlıyor. Ben nehirin oradayım. Neredesin? Böyle mi? Karşı tarafta ilerledi. Çok iyi. Yağız ben göletin oradayım sen. Aha gördüm. Ben muhteşem bir Toygar. Yok Toygar. Dur lan ben muhteşem bir Toygar eskide kaldı.
<laughs>
Şimdi yeni nesil Batman. Ama o da Toygar. Aras.
Gelme.
Assassin Power!
Ya senin bilgisayar kasmıyor mu kanka?
<laughs> Yok lan, benim bilgisayar alıştı da. Abi ben bir kez öldüm, sen 5 kez. Ben 3 kez öldürdüm seni. Kanka ben karakter değiştireceğim, canım sıkıldı.
Ben de değiştireceğim. Dur ben
Dur kanka dur, beni bekle. Orada karakter değiştirme yerinde beni bekle.
böyle şekil çıkarabilirsin.
Kanka ben assassindim. Şimdi seni acaba kim öldürsün?
Aşağı katta mısın?
Gençler bunu istiyorsanız söz veriyorum.
Anam dur lan, ben bir şey oldum. Aa ben astronot yok.
Martin, Black Ninja.
Ona oğlum ben bu zırhını
Wow! Ben ışın kılıcım var. Ben Terminatörüm. Çok tipsizim lan. Gel lan yiyorsa.
abi şunu.
Neredesin oğlum? Lan. Assassin mi lan o?
Neredesin? Arkamdan gelirsen. Ha? Görüyor musun beni?
Hı hı.
Gideceğim bekle.
Çok, çok net görüyorum. Sen bir savaşçısın. Elinde bir kalkan, bir de kılıç var.
Demir. Vay be. Ben ölürdüm bu arada. Oğlum ben zırhçı oldum. Versin. Ona orada.
<laughs>
Laga girdi. Laga girdi. Yemin ederim laga girdi.
Arkadan öldürdüm. <laughs> Arkadan kestim.
Laga girdi.
Arkadan kestim. <laughs>
Ya benim kanalın linkini açıklamada vereceksin ha.
Bilmiyorum, ismini yazarım.
Lan böyle tip olur lan benim tipim. Yes.
Heh.
Ben okçu oldum. Ay yok.
Efendim İbo.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada öbürkü bölümde İbrahim'i görebiliriz. Like'lara bağlı.
Ben oyunculuğu güzelmiş cidden.
İbo kanka, adam beni hiç öldüremedi. 1000 kez öldürdüm onu.
Yok yok lan o değil ya.
Düş düş. Gel lan yiyorsa.
Yaz neredesin? Yer söyle gel. Ya ben öyle bir adam ki her yeri görüyorum haritadaki.
Beni görüyor musun?
Yes.
Ağacın üstünde zıplıyorum.
F5 var mı? Lan ben F5'le oynuyorum kanka. Ben de oynuyorum lan. Ya sen F5'le mi oynuyorsun?
FPS de dans. Neredesin oğlum sen? Aha.
Ya sen?
Evet gençler, az önce Toygar'ı gördük. Hepimiz Toygar'ı gördü.
Lan çok güzel şeyler yaptım.
Arkadaşlar hepimiz Toygar'ı gördü az önce.
Ya Roblox cidden çok güzel. Aşırı güzel.
İbo daha biz online oynayacağız. Biz şu anda Toygar'la oyun oynuyoruz.
Yok.
Evet arkadaşlar, hepimiz Toygar'ın atlı adam olduğunu görüyoruz. Ata binmiş bir adam.
Roblox aşırı güzel ya. Ben şu an
Elinde ok ve yay var ve bana doğru geliyor.
Nereden biliyorsun?
Çünkü arkandayım.
Hani ya yaz yapma şerefsizlik ama ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Terminator'ı da biraz adam kestik. Görüşürüz.